Evet arkadaşlar, Saygılar Oyunda kanalına hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bu videoda birlikte Mart 2023'te PlayStation Plus Extra ve Premium kataloğuna eklenecek oyunlara bakacağız. Oldukça fazla oyun var. O yüzden yavaş yavaş incelemelere geçelim. İlk oyunumuz Dragon Ball Z Kakarot. Ünlü Dragon Ball Z anime serisinden esinlenerek geliştirilmiş bir aksiyon rol yapma oyundur. Oyuncular Goku ve arkadaşlarının maceralarını yeniden yaşayarak unutulmaz savaşları ve hikayeleri deneyimleyebilirler. Oyunda açık dünya keşifleri, RPG özellikleri ve gerçekçi savaş mekanikleri bulunmaktadır. Ayrıca ana hikaye yanı sıra çeşitli yan görevler de oyuncuları bekliyor. Final Fantasy Type-0 HD, ünlü Final Fantasy serisinin bir parçası olarak geliştirilmiş bir aksiyon rol yapma oyunudur. Oyuncular bir grup öğrencinin maceralarını takip ederek fantastik bir dünyada epik savaşlara katılabilirler. Oyunda stratejik savaş sistemleri, RPG öğeleri ve derin karakter gelişimi bulunmaktadır. Ayrıca ana hikaye yanı sıra çeşitli yan görevler de oyuncuları bekliyor. Final Fantasy serisi hayranları için kaçırılmayacak bir deneyim sunan bu oyun, büyüleyici hikayesi ve zorlu savaşlarıyla dikkat çekiyor. Ghostwire Tokyo, gizemli kaybolmaların yaşandığı Tokyo şehrinde geçen bir korku ve aksiyon oyunudur. Oyuncular doğaüstü güçlere sahip bir karakteri kontrol ederek şehri ele geçiren gizemli güçlere karşı savaşırken şehrin tarihi ve kültürel noktalarını keşfedebilirler. Oyun ürkütücü atmosferi, benzersiz düşmanları ve etkileyici görsel efektleriyle dikkat çekiyor. Japon kültürüne dayanan bir hikayesi ve farklı oynanış mekanikleriyle Ghostwire Tokyo, korku ve aksiyon türü seven oyuncular için heyecan verici bir deneyim sunuyor. Haven, Eylül 2020'de yayınlanan bir rol yapma oyunudur. Oyuncular uzak bir gezegende kaçarak birlikte hayatlarını idame ettirmeye çalışan genç bir çifti yönetirler. Oyunun etkileyici grafikleri ve atmosferik müzikleriyle dikkat çeken açık bir dünyası vardır. Bu dünyada keşif yapabilir, kaynak toplayabilir ve çiftin ilişkisini geliştirebilirsiniz. Ayrıca sıra tabanlı bir savaş sistemi de bulunmaktadır. Haven tek kişilik oynanabilen bir oyun olup farklı platformlarda da oynanabiliyor. Immortals Fenyx Rising, Aralık 2020'de yayınlanan bir aksiyon macera oyunudur. Oyuncular Yunan mitolojisinde geçen bir hikayede yarı insan yarı kuş Fenyx karakterini yönetirler. Oyunun açık dünya haritasında keşif yaparak, bulmacaları çözerek ve savaş yaparak ilerleyebilirsiniz. Phoenix'in güçlerini ve yeteneklerini geliştirerek tüm mitolojik yaratıklarla mücadele edebilirsiniz. Oyunun görsel tarzı, canlı renkleri ve espri diyaloğuyla dikkat çekiyor. Immortal Fenyx Rising tek kişilik bir oyun olup farklı platformlarda da oynanabiliyor.
Life is Strange 2, 2018'de yayınlanan bir macera drama oyundur. Oyuncular Seattle'da yaşayan iki kardeş Sean ve Daniel Diaz'ı yönetirler. Oyun Diaz kardeşlerin yaşadığı trajik olayların ardından başlar ve Meksika sınırına doğru bir yolculuk hikayesini konu alır. Oyuncular diyaloglar ve seçimler yoluyla hikayenin akışını etkilerler. Oyun sosyal adalet, göçmenlik konularını ele alırken Diaz karakterlerin bağları ve karakter gelişimleri de önemli bir yere sahiptir. Life is Strange 2 5 bölümden oluşan bir seri halinde yayınlanmıştır ve farklı platformlarda oynanabilir. Life is Strange True Colors, Eylül 2020'de yayınlanan bir macera drama oyundur. Oyuncular Colorado dağlarında bulunan bir kasabada yaşayan Alex Chen karakterini yönetirler. Alex empati gücünü kullanarak kasabanın sırlarını keşfeder ve olayları çözmeye çalışır. Oyunun hikayesi duygusal ağırlığı ve karakter gelişimiyle öne çıkıyor. Oyun ayrıca oyuncuların seçimlerinin hikayenin akışını etkilediği bir dizi bulmaca ve etkileşimli sahne içeriyor. Life is Strange True Colors tek kişilik bir oyun olup farklı platformlarda da oynanabiliyor. Neo: The World Ends With You, Temmuz 2020'de yayınlanan bir aksiyon rol yapma oyunudur. Oyuncular Shibuya adlı Tokyo'nun sanal bir versiyonunda geçen hikayede Rindo ve arkadaşlarını yönetirler. Oyunun etkileyici grafikleri ve müziği özellikle alternatif gençlik kültürüne hitap eden tasarımıyla dikkat çekiyor. Oyun farklı şehir bölgelerinde görevleri tamamlayarak ve düşmanlarla savaşarak ilerliyor. Oyunun karakter geliştirme sistemi de oldukça çeşitli ve oynanışı deneyimleştiriyor. Neo: The World Ends With You tek kişilik bir oyun olup farklı platformlarda oynanabilir. Rage 2, 2019 yılında yayınlanan bir açık dünya aksiyon oyunudur. Oyuncular dünyanın birçok yerinde geçen post-apokaliptik bir hikayede Walker karakterini yönetirler. Oyunun görsel tasarımı geniş arazi ve araç sürüşü özellikleri öne çıkıyor. Oyuncular yıkılmış dünyada birçok farklı görevi tamamlamak için savaşabilirler. Oyun oyuncuların kullanabileceği birçok farklı silah ve yeteneğe sahipken zorlu boss savaşları ve gelişmiş yapay zeka düşmanları da içeriyor. Rage 2 tek kişilik bir oyun olup farklı platformlarda da oynanabiliyor. Street Fighter 5 Champion Edition, Capcom tarafından geliştirilip 2020'de yayınlanan bir dövüş oyunudur. Oyuncular dünyanın dört bir yanından seçilebilen birçok dövüş karakteri arasından seçim yaparak diğer oyunculara karşı mücadele ederler. Oyun görsel efektleri ve oynanış dinamikleriyle öne çıkar ve oyun içi yetenekler, hareketler ve özel saldırı kombinasyonlarıyla zengin bir dövüş tecrübesi sunar. Oyunun Champion Edition sürümünde tüm karakterlerin kilidinin açık olduğu yeni kostümler, stadyumlar ve ek özelliklerin yer aldığı bir paket sunuluyor. Street Fighter 5 Champion Edition tekli ve çoklu oyuncu modlarına sahip ve farklı platformlarda oynanabiliyor. Tchia 2021 yılında yayınlanan bir açık dünya keşif oyunudur. Oyuncular geniş bir tropik adada özgürce keşif yaparlar. Oyun özgün grafikleri ve benzersiz bir atmosferiyle öne çıkıyor. Oyuncular Tchia adındaki genç kahramanı yönetirler ve çeşitli yerlerde tırmanma, süzülme, yüzme ve hatta hayvanlarla konuşma gibi farklı yetenekleri kullanabilirler. Oyunda farklı yerlerde gizli hazineler ve sırlar keşfedebilir, yerel halkla etkileşime geçebilir ve müzik yapabilirsiniz. Tchia tek kişilik bir oyun olup farklı platformlarda oynanabilir.
Tom Clancy's Rainbow Six Extraction, Ubisoft tarafından geliştirilen ve 2022'de yayınlanan bir taktiksel aksiyon oyunudur. Oyuncular bir ekip olarak alien parazitler tarafından ele geçirilen bölgeye girerek diğer insanları kurtarmak için mücadele ederler. Oyunda her karakterin farklı özellikleri, silahları ve yetenekleri vardır. Oyun tek oyunculu ve çok oyunculu modlara sahiptir ve oyun ilerledikçe düşmanların sayısı ve güçleri artacaktır. Rainbow Six Extraction, önceki Tom Clancy oyunlarının karakteristik özelliklerine sahip olup, sürükleyici hikayesi ve aksiyon dolu oynanışı ile dikkat çekiyor. Uncharted Legacy of Thieves Collection, Naughty Dog tarafından geliştirilen ve playstation 5 için çıkacak bir aksiyon macera oyunu koleksiyondur. Koleksiyon, Uncharted 4 A Thief's End and Uncharted The Lost Legacy oyunlarını içermektedir. Oyuncular ünlü hazine avcısı Nathan Drake'in maceralarını keşfederler. Oyun, zorlu bulmacaları ve çekişmeli aksiyon sahneleriyle ünlüdür. Grafikleri ve oynanışıyla öne çıkan oyun, etkileyici hikayeleri ve karakterleriyle dikkat çekiyor. Koleksiyon, yeni nesil konsolların sunduğu teknolojik imkanlardan yararlanarak daha gerçekçi bir oyun deneyimi sunuyor. Untitled Goose Game, House House tarafından geliştirilen eğlenceli ve sevimli bir puzzle oyunudur. Oyuncular bir kaz gibi bir hayvanın kontrolünü ele alır ve çiftlikteki ve kasabada yaşayan insanları rahatsız ederler. Oyun, oyuncuların yaratıcılıklarını kullanarak insanların eşyalarını çalmaları, kapıları açmaları veya onları kovalamaları gereken zorlu bulmacalar içerir. Oyunun sevimli grafikleri ve mizah dolu oynanışı oyuncuların her yaş grubundan hayran kazanmasını sağladı. Oyun farklı platformlarda oynanabiliyor ve çevrim içi ve çevrim dışı olarak iki oyuncuya kadar destek veriyor. Evet arkadaşlar, Mart 2023'te PlayStation Plus Extra ve Premium kataloğuna eklenecek oyunlar bu şekilde. Umarım içinden beğenecekleriniz çıkacaktır. Bir kısmını kanalımızda da oynayacağız. Bu sebeple Saygılar Oyunda kanalımıza abone olarak, videoları izleyip, videoları beğenerek ve ufak da olsa bir yorum yaparak bana destek verirseniz çok memnun olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.